Buraya şimdi oraya ineceğim, aşağı oraya bakacağım. Şimdi şunu toparlayalım, şurayı bir şey hale getirelim.
Doktor hanımlar hasta alabiliriz.
Güzel kayıtlara.
Benim.
İşte nasıl kullanıyoruz zaten? Pazarlık var. Şu şekilde hazırlayalım.
Hazırız. Tamam.
Az önce birden yok biraz çalışıyor. Yok şey yok
Onları da 13.
Olduktan sonra Böyle acil arabası orada mı?
Buyurun hocam.
Oksijen tüpü nerede? Nerede? Bak.
Gelsin bir kişi daha. Gelsin. Bir kişi daha geliyor.
Teşekkür ederim.
Yoğun bir süreci hep birlikte aslında hem sağlık çalışanlarının özverisiyle ve maske, mesafe gibi kurallara uyan halkımızın da desteğiyle aslında bir şekilde yürüttük. Şimdi bu savaşta yeni bir cepheye, yeni bir safhaya geçiyoruz. Bu da bağışıklama aşaması. Bu aslında elimizde şu an bilinen en etkili koruma yöntemi.
Şimdi bununla birlikte inşallah bu düşüş trendini kalıcı hale getirmek gibi şans elimize geçti. İlk başta biliyorsunuz sağlık çalışanlarıyla başlayacağız. Bu aslında hem sistemi de test etmemiz için bir fırsat olacak, bir de elimizdeki bu mücadeledeki en önündeki neferleri de korumak için bir fırsat. Biz bunun için ciddi bir hazırlık süreci yaşadık. Öncelikle ülkemizde ciddi bir aşı takip sistemi gibi güçlü bir silah var, hazırlık var. Biz aşıları merkezden anlık takip edebiliyoruz ülkede. Isısını 2 dakikada bir merkezlerden giden verilerle uygun ısıda korunduğunu takip etmesi şansımız var. Ve ilk depodan çıktığından aşı yapılacak kişiye kadar her anı kare kod ve barkodlarla takip ediliyor. Zaten bu ülkemizde yıllardır olan bir sistem. Şu an burada da aslında bunu düzgün kontrol yürütmemiz için zaten bir altyapımız var. Şimdi biz de tesisler olarak bir hazırlık yaptık. Ne yaptık? Hastane büyüklüklerimize göre poliklinikler oluşturduk. Biz 1000 yatağın üzerinde olduğumuz için bakanlık bize 25 poliklinik odası olan bir poliklinik hazırlamamızı istedi. Biz 30 hazırladık, biraz fazlası, ama ihtiyaç olursa bunu daha da arttırabilecek konumdayız. Şimdi herkes bir defa randevusuyla gelecek. Önce insanlar 20-23'e mesaj atıp uygun kişi olup olmadığını belirleyecek ya da e-nabızına girecek uygulamaya. Uygun kişi olup olmadığını oradan test edecek. Uygun kişi ise MHRS üzerinden randevusunu alacak. Randevu saatinde gelecek. Evine en yakın aşı yapılan yerlerde. Bu arada hastaneler, özel hastaneler, üniversite hastaneleri ve aile sağlığı merkezlerinde randevular açık olacak. Ve insanlar randevularını alacak. Şu an sağlık çalışanları da bu şekilde randevularını alacak. Burada gelecekler, aşılarını olacaklar ve her bir aşı kare koduyla bir kişinin TC kimliği eşleştirilecek. Yani hangi aşı kime yapıldı bu o an belli olacak ki ülkemizde zaten uygulamada olan bir yöntem bu. Böylelikle başından sonuna dijital ortamda takip edilen zaten olan sistemimiz ve sağlık çalışanlarımızın da katkısıyla güzel bir finale doğru yürüyen bir süreç yaşayacağız. Biz 2 günde planlıyoruz çünkü bizim hazırlığımız şu an günde 1800 kişi hazırlayacak bir altyapı hazırladık biz. Benim de 3500 çalışanım var. Tabii bu gönüllülük esasına göre yürüyen bir sistem. Şu ana kadar biz 2500 kişinin randevu aldığını biliyoruz. Bu sayı belki de daha yukarıya çıkacak. Ama biz 2 günde tamamlamayı planlıyoruz. Şimdi bu inaktif aşı ve biz herhangi bir sıkıntı beklemiyoruz. O gözlemleme sürecinde herhangi bir reaksiyon, herhangi bir sıkıntı yoksa normal günlük faaliyetlerine dönmelerini bekliyoruz. Şimdi planlama şu şekilde zaten. İlk başta bizim sağlık çalışanlarımız tamamlandıktan sonra bu risk gruplarına doğru bu iş adım adım gidecek. Bakanlığımız sağlık çalışanları artık bitti dedikten sonra kendisi belirleyecek. Onların bakanlığımızın ve bilim kurulumuzun belirlediği bir takvim var. İşte özellikle huzur evleri gibi işte ek hastalığı olan risk grubu, akabinde toplumla temas eden işte asker, polis gibi bu şekilde adım adım giden bir sistem var. Biraz da tabii aşının geliş hızına göre muhtemelen konumlanacağımızı düşünüyorum. Sağlık sistemi olarak biz kapasitenin çok üzerine çıkıp çok kısa sürede çok fazla kişi aşılayabilecek bir hazırlığımız var.
Bakanlığımızın planı, programı ve aşının geliş hızına göre çok kısa sürede bu süreci tamamlayabilecek durumdayız. Öncelikle şunu kabul etmek lazım. Şu an bilimsel olarak elimizde ispatlanmış koruyucu olan maske ve mesafemizden sonra en etkili, yani maske ve mesafeden sonra şu an elimize geçen en büyük koruma silahı bu. Bunu ısrarla öneriyorum. Şunun için öneriyorum. Hiç kimseye hakaret etmiyorum. İşte bir şey demiyorum. Olmalarını şiddetle öneriyorum. Niye? Siz hafif geçirebilirsiniz ama hafif geçiren birinin enfekte ettiği bir anne, bir baba, bir teyze yoğun bakım hatta daha ötesiyle muhatap olabilir. O yüzden bu bir sorumluluk, şöyle bir sorumluluk. Sadece kendi sağlığınızdan çok toplumun sağlığı, toplum adına büyük bir sorumluluk. Bu anlamda aşı olurken bunu düşünelim. Sadece kendimizi değil, bir toplumun salgından kurtulması ve birçok kişinin de yoğun bakıma temas etmemesi adına üzerimize düşen bir sorumluluk. Bunu ben istirham ediyorum. Herkes bir toplum sorumlusu olarak, bu toplumun önemli ferdi olarak lütfen bu aşılama işinde arzu ve istek gösterelim diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.